Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu videomuzda göstermek istediğimiz normal ev tipi yarım devir motorlu makinemizin çavanozunun nasıl çıkartılıp temizlendiğini göstermek istiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemizin genel görünüşünü görüyorsunuz. Burada bir kapağımız var. Evet, sürgülü, onu çektik ve içinde makinemizin mekiğini taktığımız mekik yuvası ve çavanozumuz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şuralarda mandallarımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar o mandallarımızı açıyoruz. Bu şekilde yanlara çekiyoruz ve şöyle parçalarımız ve çavanozumuz bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bakalım, inceleyelim. Bakın arkadaşlar, şu şekilde, bakın şurada bir girinti var. Aparatımızın şu kısmı oraya geliyor arkadaşlar. Tabii ki de şu şekilde. Bakın mandallarımızın geleceği yerlerde şuralarda arkadaşlar. Bunlar tabii ki makineler bir süre, bir müddet kullanıldıktan sonra temizlenmek için çıkartılmak zorunda. Evet arkadaşlar, şöyle inceleyelim. Bakın şurada bir girinti var ve bir uç var. Evet arkadaşlar, makinemizin de buradaki girintimiz makinemizin şu kısmındaki yarım ay gibi olan parçayla birleşecek arkadaşlar. Şimdi hep birlikte onu takalım. Takarken izleyelim ve öğrenmiş olalım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, çavanozumuzu şu şekilde oradaki yarım aya bakın tuttuğum noktadan şu kısımdan yerleştirdim. Sonrakini biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrar size göstereyim. Bu kısım iğnenin şu kısmına yerleşecek. Bu alttaki şurada bir çıkıntı var. Ufak bir uç var arkadaşlar. O da şuradaki küçük girintiye girecek arkadaşlar. Onu da takalım. Ben makineyi yatırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirmek daha kolay oluyor. Evet, yerleşti. Sonra mandallarımı itiyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki şuradaki girintiye mandalımız gelecek. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlığımı çeviriyorum. Evet.
Kapağımızı kapattık. Makinemizi kaldırdık arkadaşlar. Kolay gelsin.